Hocam şimdi ikinci sorunun çalıştırmasını yapacağım. Gördüğünüz gibi bir dakika kapayım şunu. Çalıştı. Açılmış giriyorum. Ne var? Ş var. I var. Ç var. Değiştiriyorum. Acilmiş oldu. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şam var. Başka. Ş var. O kadar. Değiştiriyorum. Sam olarak değiştirdi. Üzüm. Yanlış yere yazdım. Üzüm. Ü var. O kadar. Değiştirdi. Uzun olarak değiştirdi. Sonuç olarak çalışıyor. Şaşırmak diyelim. I var. Ş var. Değiştiriyoruz. Sasırmak olarak değiştirdi. Itki var. I var. O kadar. Değiştirdi. İtki olarak değiştirdi. Kaşık var. Kaşık değil. Kaşık var. Kasık. Değiştirdi. Kasık olarak değiştirdi. Bakalım kaç dakika olmuş. 2 dakika olmadıysa ben biraz daha kelime öğreteceğim. Başka ne olabilir? Şiş. Sis olarak değiştirdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda bu kadardı.